Şimdi tasarım neredeyse birebir olmuş. Eline sağlık. Güzel yerleştirmişsin. Burada bir tane animasyon da vermişsin. Şimdi koda bakalım. Ee, görsellik neredeyse birebir tutmuş. Kod tarafı bizim için önemli. Şimdi size harika trick'ler öğreteceğim. Buraları iyi dinleyin. Şimdi dosyamıza bir bakalım. Money App View güzel. Property'ler burada oluşmuş. Private verilmiş. Encapsulation yapmak gerekiyor. Nedir encapsulation? Dışarıdan kimse erişemeyeceği için bunları private vermek. SwiftUI'nin bir arkasından başlıyorum işe. Yani bir gerisinden. Private veriyorsun. Güzel. Burada bizim body'miz var. SwiftUI'de neydi? U I bu body'nin içinde oluşuyor. Şöyle şurayı sildiğimde bunun içini biz dolduracağız. Burada Yunus ne yapmış? VStack kullanmış. Spacing'i sıfır vermiş. Tamam. SwiftUI'nin bir sıkıntısı şu arkadaşlar. Burada tüm U I bu body'nin içinde oluşturuluyor ya. Bir ekranda kompleks bir U I olduğu zaman bu body'nin içi doluyor, taşıyor. Böyle iç içe geçmiş view'lar okumayı çok zorlaştırıyor. Bu yüzden ben Yunus'un yaptığı gibi bu şekilde parçalamanızı tavsiye ediyorum. Yunus ne yapmış? Main content diye bir şeyin altında parçalamış her şeyi. Güzel bir parçalama. Main content'i de private olarak tanımlamış. Güzel. Private var main content. Size şunu tavsiye ediyorum. View'ları oluşturduğunuzda onun başına View Builder diye bir property wrapper ekleyin. Some view diye view dönen property'lerinizin başında View Builder diye property wrapper kullanın arkadaşlar. Kullanmasanız da çalışır bu arada. Bakın, kullanmadığımda da çalışıyor. Bu View Builder'ın olayı şu. Ben burada view oluşturuyorum diyorsunuz. Şöyle özetleyeyim. İşin teknik anlamda doğru olanı view property'lerinizin başında şu şekilde View Builder property wrapper'ını kullanmanız. Şurada aslında açıklıyor. Şu hatayı almadım. Bu belki SwiftUI'nin yeni versiyonlarında bunu düzeltmiş olabilirler. View'ı böyle hatasız kullanabilmemiz için arkada teknik anlamda bazı şeyler dönüyor. View Builder kullanmamız gerekiyor arkadaşlar şu şekilde. El alışkanlığımız olsun burada. Şöyle ben hepsinin başına ekleyeyim. Kullanmadığınızda da çalışır ama el alışkanlığınız olsun.